Kahramanmaraş merkezli depremlerden dolayı Katar'ın bölgeye yardımları sürüyor. Bu kapsamda Katar'dan yola çıkan üç yüz doksan altı yaşam konteynerin bulunduğu gemi İskenderun limanına yanaştı.
Hepimizin bildiği üzere altı Şubat iki bin yirmi üç günü Türkiye iki büyük depremle sarsıldı ve e, bu depremin etkisi on bir ilde çok sayıda vatandaşımızı etkiledi ve çok sayıda vatandaşımız e, hayatını kaybetti. E, birçok e, binamız yıkıldı e, ve e, hemen Sayın Cumhurbaşkanımızın e, liderliğinde bölgede bölgenin tekrar ayağa kaldırılması için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Bu çabanın e, verilmesi esnasında Katarlı kardeşlerimizin bizlerin yanında yer alması ve bugün iki gemiyle birlikte üç yüz altı e, konteynerin, hemen arkamızda görülen konteynerların, e, toplam üç yüz doksana yakın konteynerin bugün e, bölgemize ulaşmış olması ve hayatın normale döndürülmesinde son derece önemli bir katkıda e, bulunacaktır. Biz e, Katar sadece bu konteynerlarda değil, depremin hemen olduğundan itibaren elli uçakla insani yardım da gönderdi bölgeye. Arama kurtarma ekiplerini gönderdi ve e, bölgemizde insanlarımızın hayat kalitesinin iyileştirilmesi ve yaşamın normale döndürülmesi için sürekli bize destek oldular. Bunun için e, Katarlı kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Bugün buraya kadar E, zahmet edip gelen e, Büyükelçimiz Muhammed Bey'e teşekkür ediyorum. Katar Emirimiz Şeyh Temim e, Bin Hamad Al Sani'ye buradan teşekkürlerimi iletiyorum. E, Katarlı tüm kardeşlerimize tekrar tekrar e, teşekkürlerimi iletiyorum. Bu konteynerları şimdi hemen buradan Hatay'a e, sevk edeceğiz. Hatay'da altları hazırlanmış durumda. Bunların bağlantılarını yapıp e, derhal çadırlardan e, konteynerlara insanlarımızı nakledeceğiz ve kalıcı konutların e, teslimine kadar geçen sürede burada depremzedelerimizi misafir edeceğiz.
فيها ما يقارب من تقريبا أربعمئة منزل، وهذه الدفعة الأولى من عشرة آلاف منزل بأمر من سمو الأمير. وإحنا مستمرين من اليوم الأول في دعم أشقائنا وأخواننا وعوائلنا في الجمهورية التركية الشقيقة وفي الشمال السوري، وإحنا شاكرين لكل من قدم لنا جهد، سواء من المتواجدين حاليا أو اللي يعملون تحت في الظل. ونتمنى إن شاء الله أن تكون هذه مناسبة جدا للعوائل المتضررة، وإحنا مستمرين في هذا الدعم، وإن شاء الله حتى نتعدى المرحلة الحرجة. شكرا شكرا سمو. Thank you.